Müteahhitlerin yurt dışında aldıkları projeler üzerine değerlendirme yapmaya çalışacağız. Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı Sayın Erdal Eren bizlerle birlikte. Erdal Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Açıl Bey. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Aslında Türkiye Müteahhitler Birliği olarak yakın zamanda yurt dışında alınmış olan projeleri ve bunların rakamlarını açıkladınız. Arkadaşlarımız buna dair bir bant hazırladılar. Müsaade ederseniz önce bir onu izleyelim. Sonrasında bir miktar bu projelerin nevi ve gelecekte beklentilere dair görüşlerinize başvuralım.
Türkiye Müteahhitleri Birliği'nden yapılan yazılı açıklamaya göre Türk müteahhitler Ekim ayı sonu itibarıyla yurt dışında aldıkları 196 yeni projeyle 20,3 milyar dolarlık iş üstlendi. Bu tutarla 2021 yılının tümü için hedeflenen 20 milyar dolar rakamı 10 ayda aşılmış oldu. Türk müteahhitler 103 milyon doları aşkın ortalama proje bedeliyle de tüm zamanların en yüksek ortalama proje bedeline ulaştı. Ortalama proje bedeli en son 2015 yılında 83 milyon dolara kadar yükselmiş, geçen süreçte bu rakamın yarısına kadar düşmüştü. Ticaret Bakanlığı verilerine göre Türk müteahhitler 1972'den 2021 Ekim ayı sonuna kadar toplam 130 ülkede 442,2 milyar dolar değerinde 10.890 proje üstlendi.
Şimdi tablo böyle. Erdal Bey, özellikle Türkiye açısından önemli gelir kalemlerinden bir tanesidir. Aynı zamanda tabii bu projeleri yurt dışında üstlenen Türk müteahhitleri projelerden edinimlerini sermaye ve kar transferi olarak Türkiye'ye getiriyorlar. Dolayısıyla bu anlamda da bakıldığında Türkiye'nin hem döviz girdisi anlamında hem hizmet ihracı anlamında çok dikkate değer bir gelişme sağlamasına katkı verilmiş oluyor. Şu an itibariyle geldiğimiz durumu nasıl değerlendirirsiniz? Özellikle de 2022 yılı için taşınacak olan proje büyüklüklerini nasıl sıralarsınız?
Çok teşekkür ederim Açıl Bey. Biraz önceki değerlendirmenize bir tane ilave yapmak isterim. Bu bizim için çok önemli. Biz başka ülkelerin bütçelerinden Türk işçisine, Türk mühendisine istihdam yaratmaya da çalışıyoruz yurt dışında iş aldığımız zaman. Aynı zamanda kendimizle beraber Türk inşaat malzemelerinin de yurt dışına ihraç edilmesine de katkıda bulunuyoruz. Bizim yurt dışında iş aldığımız rakamlara yakın oranda her yıl Türkiye'den inşaat malzemelerinin de dışarıya ihraç edilmesi birbirine paralel rakamlarda oluyor. Böyle bir önemi de var bunun. Dolayısıyla hakikaten başka ülkelerde iş almak bizim için çok önemli bir hedef. Son yıllarda ülkemizdeki biraz mali krizlerle yatırımların yavaşlamış olması, pandeminin etkisi, Bizim meslektaşlarımız arasında bazı önemli sıkıntılara, işsizliklere, istihdamda azalmalara da yol açmıştı. Örneğin geçen yıl Türkiye'de istihdam ettiğimiz işçi sayısı 1,5 milyona kadar düşmüştü. Nitekim şimdi istihdamın pandemiden arındırılmış olmaya, aşılanmaya bağlı olarak hemen 1,8 milyona çıktığını söyleyebilirim. Bu önemli bir artış gerçekten. Yurt dışında önemli pazarlarımızdan Rusya bu sene hakikaten yeniden hem siyasi ilişkilerdeki gelişmeye bağlı olarak, ki bu bizim için çok önemli, maalesef siyasi ilişkilerimizin durağanlaştığı ülkelerde bizlere de sorunlar çıkabiliyor. Rusya bu sene hakikaten şimdiye kadar yıl içinde aldığımız en fazla iş rakamına ulaştık Rusya'da. Irak'ta yeniden bir açılım başladı. Sayın Ticaret Bakanımızla beraber geçtiğimiz ay içinde iki defa Irak'a seyahat etme imkanı buldum. Biri Bağdat'a, biri Erbil'e olmak üzere. Özellikle Bağdat ziyaretimizden dönüşümüzde oranın Başbakanı Sayın Karzai'nin bize söylediği şey, hedef çok önemliydi. Irak'tan aldığımız petrol karşılığında Türkiye'den Türk müteahhitlerinin gidip Irak'ın tüm altyapı projelerine, ki bunun içinde 5 milyar dolarlık demiryolu hatları, otoyol projeleri var, havaalanı projeleri var, su yapıları var, barajlar var. Bütün bunların Türk müteahhitleri tarafından yapılabilmesine sıcak baktıklarını söylediler. Şimdilerde yeni hükümet kurulduktan sonra sanıyorum ki hükümetimiz bizlerle beraber hemen Irak'taki bu yeni projeleri hedef olarak belirleyecektir. Bir başka açılmaya çalıştığımız yerde Sahra Altı Afrika biliyorsunuz. Son yıllarda devletimizin Afrika'daki küçük ülkelerde açtıkları yeni 35'e yakın büyükelçilikle beraber bizim de hemen gidip çalışmaya başlamak üzere çabaladığımız ülke sayısı arttı. Önce yalnız Kuzey Afrika'da, işte Libya'da, Cezayir'de, Fas'ta iş yaparken şimdi Sahra altındaki Afrika ülkelerinde de önemli işler yapıyor meslektaşlarımız. Orta Asya'da yine aynı şekilde halen Kazakistan'da, Türkmenistan'da, Özbekistan'da faaliyet göstermeye çalışıyoruz. Az önce söylediğim gibi önemli bu rakamı daha artırmaya çalışıyoruz. Yurt dışına daha fazla işçi götürmeye çalışıyoruz. Bu konuda maalesef kamu yöneticilerimize aktardığımız bazı sorunlarımız var. Yabancı ülkelere götürdüğümüz işçilerimizin vergi yükleriyle ilgili bir düzenlemeyi kendilerine arz ettik. Maliye Bakanlığımızdan olumlu bir görüş bekliyoruz. Bunların gelir vergisinden muaf tutulması gibi bir teşvikten talebimiz var. Çünkü zaten başka ülkelerde çalışıyor bu işçilerimiz. Yani dolayısıyla zaten Maliye Bakanlığımızın alınamıyor olan bir vergi yükünü işçimizin sırtında görünüyor olması bazı meslektaşlarımızın iş almasına engel olduğundan dolayı Türk işçisi götürme hedeflerimizde düşme olmaya başladı.
2010'lu yıllarda yılda yaklaşık 100 bin Türk işçisini yurt dışına götürürken son dönemde 35 bin rakamlarının altına düşmüş durumdayız. Bu sizin aracılığınızla da hem kamuya hem yöneticilere hem siyasi otoriteye, özellikle Maliye Bakanlığı ve ilgili birimlerine bu talebimizi bir kez daha hatırlatmış olayım.
Erdal Bey, söylediklerinizin içerisinde özellikle Irak tarafı dikkat çekici. Buralardaki projelerle ilgili bir takvim belirlendi mi? Önümüzdeki sürece ilişkin netleşmiş bir ihale takvimi, ihale projeksiyonu söz konusu mu?
Biz takip ediyoruz. İlgili makamlarla daha önce devamlı görüşmelerimiz vardı. Fakat şimdi henüz seçim sonrasında hükümet sonuçlanmış değil. Ümit ediyorum ki yine aynı başbakan devam eder ise Türkiye'ye çünkü siyasi olarak da çok sıcak baktığını bizlerle beraber Ticaret Bakanımıza beyan etmişti Sayın Başbakan. Yeni hükümet kurulup da ilgili makamlar yeniden oluştuktan sonra hemen sıcak temaslar yeniden başlayacaktır. Ama hemen kabaca söyleyebileceğim çok önemli projeleri var. Bir tanesi Türk sınırından başlayıp Katar'a kadar gidecek, Irak'ı boydan boya geçecek bir demiryolu projesi. Aynı şekilde bunun paralelinde yürüyecek bir otoyolu projeleri var. Basra'da çok büyük bir liman projesi bekliyor. Bunlar hepsi hükümet kurulup harekete geçmesini bekler seviyedeki projeler Irak'ta. Çünkü Irak'ta gittikçe artık güvenlik endişemiz azalmış durumda. Ben 2010'lardan önce de Sayın şimdiki Cumhurbaşkanımız Başbakanken Irak'a defalarca gitme imkanı bulmuştum. Biliyorsunuz ben o dönemde de Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanlığı görevini yapmıştım. O dönemde gittiğimizde hakikaten beton duvarların arasından güvenlikli bölgeye gidinceye kadar ışıklarımızı, telefon ışıklarımızı bile yakmaktan korkardık. Ama şimdi gittiğimiz zaman toplantılar yapabiliyoruz, şehirler arasında seyahat edebiliyoruz. Dolayısıyla böyle bir ortamda hakikaten Irak pazarını daha hareketlendirmemiz mümkün görünüyor.
Bu saydığınız projelerin toplam büyüklükleri ne kadardır acaba?
Yani sadece demiryolu projesi için rakam söyleyebilirim, 5 milyar dolar. Bu otoyol ondan daha aşağı olmayacaktır. Özellikle Basra'daki liman projesinin tamamı 35 milyar dolarlara kadar gidecek çok dev bir proje. Bu aşama aşama yapılacak. Çünkü sadece liman değil, liman çevresindeki iş dünyası gelişimi de planlanıyor. Basra Valisi de oradaki temsilcilerimiz kanalıyla çok sıcak bakıyor bu Türk müteahhitleriyle beraber orada iş yapılmasına. Sanıyorum Ticaret Bakanlığımızın öncülüğünde Kasım ayı içinde İstanbul'da DEİK'le beraber bir iş ve müteahhitlik forumu yapacağız Iraklılarla beraber. Sadece Irak konuşacağız. Irak'tan ilgili yetkililer Türkiye'ye gelecekler. Hem bizler onlara ilgimizi göstereceğiz hem onların projelerini daha detaylı öğrenmiş olacağız. Sanıyorum Kasım ayı bitmeden bu sorunuzun daha detaylarını öğrenmiş olacağız.
Peki yine özellikle Türkiye'nin jeopolitik olarak son dönemde yaşadığı sıkıntılar nedeniyle bir miktar uzakta kaldığı ancak sıcaklaşma sonrasındaki tabloyu merak ettiğimiz bir bölge var. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan. İlişkiler bir miktar daha normalleştikten sonra bu pazarlar yeniden açıldı mı? Özellikle Türk müteahhitleri açısından buralardaki faaliyetler ve imar projeleri önemliydi.
Yani tabii hem Suudi Arabistan hem Birleşik Arap Emirlikleri, daha doğrusu Arap coğrafyası bizim daha önceki dönemlerde 2 yıl öncesine kadar diyeyim en önemli pazarlarımız arasında yer alıyorlardı. Fakat maalesef bu siyasi ilişkilerimizdeki soğumaya bağlı olarak büyük güçlüklerle karşılaşıyoruz. Özellikle Suudi Arabistan'daki iş yapan meslektaşlarımızın hepsinin işleri durdurulup Türkiye'ye dönmeleri istendi. Yeni ihalelerde teklif vermemize de izin verilmiyor. Ne Birleşik Arap Emirlikleri'nde ne Suudi Arabistan'da henüz yumuşama bize yansımış değil. Ümit ediyoruz ki siyasi yumuşama arkasından işlerle ilgili, ticari ilişkilerle ilgili yumuşamayı da getirecektir. Ama henüz yok.
İçerideki iki projeyi de sormak isterim size, daha doğrusu iki konuyu. Bunlardan bir tanesi müteahhitlerin zaten uzun süredir de tartışılan devreden KDV ile ilgili talepleri var. Burada herhangi bir ilerleme kaydedilmiş durumda mıdır diye bir sormak isterim. Bir de bunların teminat kabul edilmesine ilişkin de çeşitli talepler söz konusu olmuştu. Şu an itibariyle buraya dair umut var mısınız?
Maalesef henüz Maliye Bakanlığı ile ilgili bu iki konuda da bize yansıyacak şekilde olumlu bir gelişme somut olarak olmadı. Kurduğumuz temaslarda bunlarla ilgili haklı olduğumuz, hakikaten bu mali sıkıntılarımızın içinde orada bekleyen KDV alacaklarımızın transfer edilmemesi ve bunların diğer vergilerimizle ilgili mahsup edilmesinde henüz olumlu sonuçlar çıkmadığı için biraz negatif bir durum var diyeyim. Hatta daha ileri gideceğim. Bu yıl biliyorsunuz inşaat malzemelerinde bütün maliyet artışlarında olağanüstü bir fark var geçtiğimiz yıllara göre. Pandemi sonrasında biz sektörün açılmasını beklerken ama bir yandan da bu maliyet artışlarının şokuyla karşılaşmış durumdayız. Kamuoyunda güncel hayatta konuşulan enflasyon biliyorsunuz üretici fiyatlarında görünen resmi rakamlar tüketici enflasyonunun neredeyse 2,5 misli. Bu da bizim maliyetlerimizde o kadar büyük artış var demek. Özellikle kamuya iş yapan meslektaşlarımız hakikaten çok zor durumdalar. Maliye Bakanlığı'na problemlerimizi aktardık, Kamu İhale Kurumu'na aktardık. Maliye Bakanlığımızın halen incelemekte olduğu bir kararname beklentimiz var. Bu olağanüstü artışların bir kısmını hiç değilse kapsayacak kadar bir fiyat farkı kararnamesi beklentimiz var.
Eğer bu olamayacaksa da meslektaşlarımızı batmaktan kurtarmak üzere hiç değilse isteyen firmaların işlerini tasfiye etmelerine izin verilmesi talebimiz var. Maliye Bakanlığı ile ilgili böyle bir beklentimizi de sizin aracılığınızla duyurmuş olayım.
Biz bunu sizinle 3 ay önce yaptığımız bir programda da konuşmuştuk. O talepleri, fiyat farkı kararnamesine ilişkin beklentilerinizi orada da dile getirmiştiniz. O günden bugüne hiçbir gelişme olmadı mı?
Birkaç defa toplantı yapma imkanımız oldu. Sayın Bakan'ın kendisiyle, Sayın Bakan Yardımcısıyla ve özellikle en az 3-4 defa Kamu İhale Kurumu'yla, hatta bugün saat 2'de de Karayolları Genel Müdürü'yle yine toplantı yaptık. Oradaki sıkıntıları onlar da aynı şekilde hakikaten bir düzelme ihtiyacı olduğunun farkındalar. Çünkü onların da işleri yürüyemez hale gelmiş durumda. Bu maliyet artışlarına dayanabilen meslektaşlarımız dayanabildikleri kadar şimdiye kadar dayandılar. Bir de bunun üzerine zaten kamuda yapılmış işlerin bedellerinin nakit olarak ödenemiyor olması problemi de var. Bunlar üst üste bindiğinde hakikaten şu anda büyük bir yük taşımaktayız. Bu yükün birazının hiç değilse sırtımızdan alınmasını bekliyoruz.
Erdal Bey, çok teşekkür ediyoruz. Değerli katkılarınız için yayınımıza yeniden görüşmek ümidiyle diyoruz. Kısa bir araya gidiyoruz. Sonra yeniden karşınızda.